Recep'in ilk gecesi her kim akşam namazını kılarsa, sünnetten sonra 20 reka, 20 rekat kılarsa, bir Fatiha, bir Kulü Allah'ı okursa ve yusellimu fil aşra teslimat, 10 selam verirse, efendim, ya ne demek? İkişer rekatta bir selam verirse. Etedrûne mâ sevâbu, sevabının, mükafatının ne olacağını biliyor musunuz? Dediler ya Resulallah, Allah ve Resulü alem, Allah Resulü bilir. Biz ne bilelim? Fe inne ruhel emine Cibril'e a'lemeni bizalik. Ruhul emin Cibril aleyhisselam bunu bana bildirdi. Allah onu muhafaza eder. Korur bir sene. Fi nefsihi, canı hakkında. Ve mali, malı hakkında. Ve ehli, eşi hakkında. Ve veledi, çocukları hakkında. Bir senelik muhafaza garantisi verir. Ve ücira min azabil kabr. Kabir azabından eman, güvence verilir. Sana kabir azabı yok. O sene ölürse tabii ki. Her sene Recep'in ilk gecesinde yapılacak. O sene ölürse kabir azabından hıfzolunur. Ve câze alâ sıratı kel berk bi gayri hisab ve lâ azab. Hesapsız ve azapsız olarak sıratı şimşek gibi geçer buyuruyor. Niyeti Recep-i Şerif'in ilk gece namazına ihya niyeti. Recep-i Şerif'in ilk gecesini ihya namazına niyet edin.